Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber takipçimin kadrosunu puanlıyoruz. Kadromuza bakalım arkadaşlar. Oo arkadaşlar, kalecimiz çok iyi. Bakalım. Antrenörümüz çok iyi değil. Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar, sol bekimiz eski, çok eski sol beklerden. Defansımız çok kuvvetli arkadaşlar. Aslında Sneijder'in yerine veya Sneijder'in yerine bir şey koymasan diziliş biraz daha güzel olabilir aslında. Yani bence biraz daha düzgün olabilir diziliş. Antrenör pek iyi değil. Kaleye Courtois'i koyabilirsin. Ondan sonra stopere yüzlük yerine Anthony Rudiger'i koyabilirsin. Kadromuzun puanı 10 üzerinden 9 arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.